Dimdik duranlardan biri bunlar. Öyle mi? Ha, ne güzel, ne güzel. İyi başarılar diliyoruz. Tamam, başkana var. Evet. Evet, evet. Nasılsınız? Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Bize yok. Onun da temelini bugün attık mı? Şeyi verdim zaten, malzemeleri aldım.
Şey yapacak mı? Spor topu şey yapacak mı?
Destek olacak biraz ama Öyle mi?
Öyle mi? Onun ne kadar şey?
Merhaba. Ay, çok teşekkür ederim. Gel beraber.
Bakanım hoş geldiniz. Önder. Estağfurullah. Irlıganlı'dan.
Sabah kapı kapattı.
Doğru. Biz de şey yaptık.
Başkanım temel atma.
Başka.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım ve Sayın Belediye Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri ve kıymetli misafirlerimiz. Baklan Belediye Başkanımız Sayın Yusuf Gülsever tarafından ilçemize kazandırılan spor, kültür, sanat ve iş merkezleri temel atma ve açılış törenine hoş geldiniz. Baklan Tarım Teknolojileri Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerimizin hazırlamış olduğu halk oyunu gösterisini izliyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, çok değerli milletvekillerim, çok değerli kaymakamım, çok değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, değerli muhtarlarım, meclis üyelerim, çok değerli Baklanlılar. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Bakanım, programınızın çok ama çok yoğun olduğunu biliyorum. Bu yoğunluk içerisinde Sayın Bakanımın, Sayın Valimin bizlere zaman ayırması bizleri onurlandırmıştır. Hoş geldiniz Sayın Bakanım, Sayın Valim hoş geldin. Biliyorum program yoğun olunca konuşmamı benim çok kısa kesmem gerekiyor, çok kısa tutmam gerekiyor, onu biliyorum. Ama biz projelendiriyoruz Baklanlar olarak.
Sayın Bakanım sizlere, valimize, milletvekillerimize, başkanımıza sunuyoruz. Sizler de bizim sonuna kadar desteğimizsiniz. Ben çok çok teşekkür ediyorum Baklan halkımıza. Baklan'da çok güzel hizmetler yaptık. İnşallah bundan sonra sizler arkamızda olduğunuz sürece çok daha güzel hizmetler Baklan'a ve Baklan'da hemşehrilerime kazandıracaktır diyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, Sayın Valim. Şairimizin bir türküsü var, şiiri var. Memleket isterim. Ne konuşacağım diye kendimce düşündüğümde Sait Sıtkı Taranca'nın ölüm yıldönümü münasebetiyle hem anmış olalım. Onun bir şiirini sizlerle okuyup buradan ineceğim. Çünkü ben bu duygularda, sizler bu duygularda zaten hizmet veriyorsunuz. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına artık nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayetimiz, o da ölümden olsun. Allah bu duygularla, bu memleket sevdasıyla inşallah daha çok güzel hizmetleri Baklan'a kazandırmayı Allah bizlere nasip eder diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından ötürü başkanımıza teşekkür ediyoruz. Denizli'mizin milletvekili, kadınlarımızın aydınlık yüzü, Sayın Nilgün Ökü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli bakanım, çok değerli sayın valim, İl başkanımız, çok değerli belediye başkanımız, çok değerli önceki dönem milletvekili vekillerimiz de burada, çok değerli belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, daire müdürlerimiz, sivil toplum kuruluşumuzun temsilcileri var. Çok değerli Baklanlı hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada çok güzel bir tesisin temel atma töreni için hep beraber birlikteyiz ama biraz önce de bugüne kadar Baklan'a yapılanların şöyle bir listesine baktık. Gerçekten toplu konuttan tutun doğalgaza kadar, ki doğalgaz biliyorsunuz çalışmaları hala devam ediyor. Geçen 513 hanemiz tamamlanmıştı. Yine devam ediyor. Şöyle baktığımızda işte okulundan tutun da tarım okulu, bu arada öğrencilerimize tebrik ediyorum. Çok da güzel oynadılar.
Başkanımıza, Yusuf Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Baklanlı hemşehrilerimize de ayrı teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdikleri için, Yusuf Başkanımıza güvendikleri için o kıymetli desteklerinden dolayı ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Baklan şöyle baktığımızda bu çevredeki bu ilçeler arasında gerçekten hak ettiğini, hak ettiği şekilde 10 yıldır aldı, almaya da devam edecek. Ben bu tesisin Baklan'ımıza çok yakışacağına inanıyorum. Sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Emeği geçen herkese, başta Yusuf Başkanımız olmak üzere belediye personelimize, Baklanlı hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bundan sonra da Baklan'ımız için yapmamız gereken var gücümüzle sizlerin desteğiyle beraber çalışmaya hep birlikte inşallah devam edeceğiz diyorum. Hayırlı olsun.
Önceki dönem bakanlarımızdan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Nihat Zeybekçi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli milletvekilim, önceki dönem milletvekillerimiz, değerli il başkanım, kaymakamım, çok değerli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, muhtarlarım, saygıdeğer hemşehrilerim, Cumanız mübarek olsun diyerek sizleri bu güzel günde saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce değerli başkanımız Yusuf Bey'e de söyledim. Keşke bunun tadını çıkara çıkara temel atma törenini yapsaydık, bunları şöyle bir ansaydık diye. Çünkü başlıklarını saymaya bile bayağı bir zaman alacak. İlçe Kaymakamlık Binası, Tarım Teknolojileri Meslek Lisesi, Anadolu Lisesi ve Kız Öğrenci Yurdu, detaylarını saymıyorum. İlçedeki toplu konutlar, doğalgaz, spor tesisleri içinde çim futbol sahalarından sentetik sahalara kadar kaç tane birden halı sahası, kültür merkezleri 7 adet. İlçe merkezi kapalı pazar yeri, dini tesisler yani kaç tane cami ve onarımı, altyapı ilçe merkezinde içme suyu, yağmur suyu hatları gibi, üst yapıda 1 milyon dile kolay, 1 milyon 275 bin metrekare kilit taşı, 55 kilometre ikinci kat asfalt, 14 kilometre sıcak asfalt, dere ve arazi ıslahı kaç tane? 6-7 tane birden. Arazi toplulaştırma 22 bin ve ayrıca 55 bin dekar, mahsul alım rampası, elektronik kantar yapımı, sağlık tesisleri kaç tane birden, aşevi, metruk yapı temizliği, yeşil alan 12 adet park düzenlemesi ve belediye akaryakıt istasyonu demiş. Ben sadece başlıklarını saydım.
Bunu saymayacağız. Başkan inşallah bir dahaki sefere 3 ay sonra söz verdik. 3 ay sonra bunların açılışlarıyla beraber, yani şu anda temelini attığımız tesislerin açılışlarını beraber yapacağız. 2024 Mart seçimlerinden önce buraya geldiğimizde yine burada sizlere bir şey söylemiştim değerli hemşehrilerim. Değerli Baklanlı hemşehrilerim. Yusuf Gülsever ne söz verdiyse o söz Nihat Zeybekçi'nin, o söz AK Parti'nin, o söz bizim sözümüzdür demiş miydik? Şimdi tekrar ediyoruz. Yusuf Gülsever ne söz verdiyse o sözler hala bizim sözümüzdür. Baklan inşallah hizmet destanları yazmaya devam edecek. Burada çok önemli projeleri de var. Başkanımızın talepleri de var. Biz de elimizden geldiğince inşallah bunları yerine getirmek üzere gayret edeceğiz. Ben bu tesislerin hayırlı olmasını, Baklan'da hemşehrilerimizin bütün mahallelerimiz dahil olmak üzere onlara hayırlar getirmesini, güzelliklerle kullanmalarını, güzel günlerde kullanmalarını, hayırlı vesilelerle kullanmalarını temenni ediyorum. Şehrin merkezinde, bizim iddiamız oydu. Şehrin merkezinde ne varsa Denizli'nin tamamında da aynı şey olacak dedik. Ve şehrin merkezinde ne varsa Denizli'nin tamamında bunları yapmaya devam edeceğiz. Hatta şehrin merkezinden daha güzelliklerini inşallah Baklan'da ve ilçelerimizde de yapacağız. Ben tekrar emeği geçen ve geçecek olan bütün arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Bu yapıların yapımında kazasız belasız inşallah tamamlamanızı temenni ediyorum sizlerden. Emeği geçen bütün arkadaşlarımız, başta Sayın Valim tabii ki. Sayın Valimizin de buraya önemli katkıları var, destekleri de var. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, temel atma ve açılış töreni için sizleri alanımıza davetimi arz ediyorum.
Şimdi Denizli Valimiz çok mütevazi bir vali. Valimiz kendisi. Genel itibariyle böyle şeylerde konuşma yapmıyor. Biz özellikle ısrar ediyoruz konuşmalar yapması ve dahil olması için. Şimdi ben mikrofonu kendisine veriyorum. Onun Sağ ol. Dilek ve temennileriyle.
Sağ olun Sayın Bakanım, estağfurullah. Biraz zamanda sıkışık olduğu için zamandan tasarruf edelim diye düşündük. Ben Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, çok kıymetli belediye başkanlarımız, Sayın Kaymakamımız, çok kıymetli Hazirun. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel hizmetlerin Baklan'ımıza, buradaki vatandaşlarımıza, hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah daha nice hizmetlerde buluşmak ümidiyle hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Öyle diyorlar ya efendim. Al hayatım.
Almış olalım, hadi bakalım.
Öbürünü de ver. Ya Allah.
Gel, gel,
Alın size de vereyim, al. Al al al.
Biraz, evet, buyurun.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Çocuklar bu yanmıyor.
Ha, yandı.
Haber yok.
Hayırlı olsun.
Tamam, ben bir tane var.
Evet.
Hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah müdahale olsun.
Yanıyor.
Hayırlı olsun.
Yanıyor, yanıyor.
Mimar bırakacağım, ne dernek bırakacağım. Yerde. Şeyini sokup çıkaracağım.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Bismillah. Hadi bismillah.
Geliyor. Geliyor. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hayırlı olsun.
Gelmiş geçmiş olsun. Ha, taktın mı? Evet, bugün Baklan'da bereketli bir gün geçiriyoruz. Baklan'da hemşerilerimizle beraber <clears throat> belediye başkanımız, milletvekilimiz ve il başkanımız Baklan'da başkanımızın o muhteşem projeleri durmak yok, yola devam. Bazılarının açılışlarını yapıyoruz. Spor salonuyla ve alışveriş merkezi gibi, daha doğrusu ticari bölümle ilgili de bir temel atma yaptık. Doğalgazla ilgili de yeni sahaların doğalgaza açılmasını hep beraber burada açılışını yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Güzel, bereketli bir gün oldu. Ve ayrıca tabii ki Cumhurbaşkanımız da Baklanlılara hayırlı cumalar diledi biraz önce. <laughs> Güzel bir sürpriz oldu bizim için de. Onun için ben emeği geçen arkadaşlarımıza tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Başkanımıza da kolaylıklar diliyorum. Baklan her şeyin en güzeline layık. Biz Baklan'a geldiğimizde şunu söylemiştik Mart'ta. Demiştik ki Yusuf Gülsever ne söz veriyorsa o bir söz bizim sözümüzdür. Ve inşallah onları da hep beraber yapmaya devam edeceğiz.
Ya öncelikle benim için, ilçemiz için harika bir gün daha yaşamış olduk. Ben bu davetimize, bu etkinliğimize katılan başta bakanımız, sayın valimiz, milletvekillerimiz ve siz dostlarımız, değerli dostlar, Baklanlılar, hemşerilerim, dostlarım. Güzel bir etkinlik oldu birlikte olunca. İnşallah zaten bugüne kadar Baklan için güzel hizmetler yapıldı. Bundan sonraki bu çalışmalarımızın, güzel hizmetlerin böyle devamı daha hızlı, daha aktif bir şekilde tamamlanarak insanlarımızın hizmetine sunma olacak. Baklan'da eğitim hep önceliğimiz olsun dedik. Eğitim binaları, okullarımızın hepsini yeniledik fiziki olarak, şartlarını yeniledik. Bir de Türkiye'deki ilklerden son zamanlarda Ege bölgesinde tek olan Tarım Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizin de bugün aynı zamanda bu etkinlik içerisinde açılışı gerçekleşmiş oldu. 90 öğrencimiz orada eğitim alıyorlar şimdi pırıl pırıl bu çocuklarımız. Bir de bu Tarım Lisesi'ndeki öğrencilerimizin 22 kızımız var. Onların da olması ayrı bir renk katıyor eğitim camiamıza ve sektöre de inşallah öyle olacak ileride. Bu çocuklarımızın bu yatılı olarak pansiyonlu, gerek kız yurdumuz, gerek erkek öğrenci yurdumuz, kırsaldan gelen çocuklarımız, onlar için çok güzel bir okul yaptık biliyorsunuz. Ve okulumuz da hizmete girdi. Bugün de resmi açılışını da gerçekleştirmiş olduk. Tabii bunun yanında köylerimizde slogan şuydu, yani modern yaşam, güzel yaşam, ihtiyaç olan tesisler, modern şehirlerde neyse ilçelerimizde, köylerimizde de olacak sloganıyla çıkılmıştı. Köylerimizde hakikaten bugün ilçede ne varsa köylerimizde de o gerek kültür merkezleri, gerekse sosyal tesisler, spor tesisleri, bunların da bir açılışı gerçekleşmiş oldu. Diğer camiler olarak Baklan öyle bir ilçe ki ecdadımız, işte köklerimiz mazide diyoruz. Hep Selçuklu'dan bu tarafa, gerek Selçuklu döneminde, gerekse Osmanlı döneminde ve Cumhuriyetimizden bu tarafa da Baklan'ımızda güzel eserler bırakılmış ama o ilk yapılan eserler vardı. Boğaziçi Camimiz, yine Hüsamettin Gazi'nin türbesi, Tekke Camimiz. Buralar restore edildi ama bunun yanında da bir de yine o Alperenlere atfen bir Alperen Camimiz yapmıştık. O da ibadete hazır hale geldi. Onun da bir açılışı da gerçekleşmiş oldu. Bunun yanında tabii bizim bölgemizde tamamen çiftçilerimiz tarımla uğraşıyorlar. Geçimlerini topraktan temin ediyorlar. Ama toprağın da hem suyla buluşturulması hem de en iyi şekilde verim elde edebilmek için tarımın alfabesi olan arazi toplaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleri ve yol çalışmaları, arazi yolları, bunların bir nevi açılışını da yapmış olduk. İlçe karayolumuz, mahallelere bağlantı yollarımız, Yani Baklan'da akla gelen ve gelebilecek olan belediyecilik açısından, şehirleşme açısından ne varsa Baklan'da bunları yaptık, yapmaya çalıştık. Tabii Baklan önceki yıllarda biraz kaderine terk edilmiş, yolun da içeride olması dolayısıyla eksiklikleri çoktu. Altyapıda, üst yapıda bunların hepsi tamamlandı şükürler olsun. Şimdi de bugün biz tarımın, yani Baklan'ın ekonomisine, sosyal yaşamına fevkalade önemli katkı sağlayacak olan burada iş merkezlerimizin de temelini attık. Bunun yanında gençlerimiz için tamam köylerimizde ve birçok okulumuzda sosyal tesislerimiz, spor tesislerimiz, kültür tesislerimiz yapılmıştı ama eksiğimiz vardı. Neydi? Kapalı bir de onlara spor salonunun yapılması, o eksiğimiz vardı. Onun da bugün temelini attık. İnşallah önümüzdeki kısa bir zaman içerisinde, ben start 3 ay dedik ama inşallah toparlarız, Allah bize onu nasip eder. Ve onu da gerçekleştirmiş oluruz. Onu da bugün temelini atmış olduk bakanımızla, valimizle, vekillerimizle ve halkımızla beraber, öğrencilerimizle birlikte. İnşallah o da Baklan'a güzel bir kazanım eser olacak yani Baklan'da.
Kapalı spor salonumuz kaç kişilik?
Kapalı 500 kişilik orada bir kapalı, yani ilçenin nüfus durumuna, öğrenci durumumuza göre fevkalade yetecek olan böyle bir tesis.
İş merkezinde kaç iş yerimiz olacak efendim?
16 iş yerimiz olacak. Yani onlar da pırıl pırıl, tertemiz böyle. Baklan'da genelde kıyı köşe diyelim, biraz daha şartlara uygun olmayan ortamlarda esnafımız hizmet veriyor. Onlar için de böyle harika tesisler kurulmuş olacak. Onların hizmetine sunmuş olacağız o tesisleri.
Teşekkür ederiz Sayın efendim.
O da bir sürpriz oldu. Törenden işte hemen akabinde halkımızla bakanımız bir sohbet şeklinde bir mütevazi bir oturumumuz vardı. Orada vatandaşımız iştiyakla Cumhurbaşkanımızdan söz edince selam gönderme bakanımızdan bunu istediler. Bakanımız da hemen telefona ve Cumhurbaşkanımız da beklemiyorduk. Tabii programı çok çok yoğun. O sadece Türkiye'nin değil, Türk İslam coğrafyasının abisi, hamisi. Ama telefona işte açıldı ve sesini de almış olduk. Vatandaşlarımız da mutlu oldular. Karşılıklı bir güzel dilekler, temenniler ve cumalaşma, bayramlaşma oldu. O da bize ayrı bir sürpriz oldu.